Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine güzel örneklerden bir tanesini paylaşacağım. Örneğimizi hanımlar ben yaparken angora bir iplik kullandım. üç numara şiş ve mavi tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Örnek alt kısma lastik istemeyen kendinden oymalı örneklerden bir tanesi. Yan tarafa bir miktar lastik yapıyorum. Bu lastik isteğe uygun, istediğiniz örneği tercih edebilirsiniz. Ee, örneğin beden bilgilerine geçecek olursam da ben iki dilim üzerinden çalıştım. Yani iki örnek üzerinden çalıştım. Siz üç örnek e, önlere, yedi örnek arkaya uygularsanız e, otuz sekiz kırk bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Ee, örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her örnek e, on dokuz ilmekten oluşuyor. İki örneği birbirinden ayırmak için de iki tane ters kullanıyorum. İki tane ters ilmeği, buna ara örnek de diyebilirsiniz. on dokuz artı iki yirmi bir ilmek şeklinde ilmeklerinizi atabilirsiniz şişinize. Bu bilgileri de verdikten sonra hanımlar ben bir tane örnek üzerinde göstereceğim. Çünkü zaten bakın örnek bağımsız, tek tek yapılan örneklerden bir tanesi. Bir tane örnek üzerinden göstereceğim. Ve hanımlar örneğimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve örneğimizin yapılışına geçiyorum. Ben arka tarafta bir miktar düz ördüm. Ön tarafa gördüğünüz gibi bir tane ters ilmekten oluşan bir sıram oluştu. Şimdi hanımlar bir tane kenar ilmeği alıyorum. Bu kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastikten sonra iki tane ters. Lastiğinizi yapıyorsunuz. Daha sonra iki tane ters yaparak örneğe başlıyorsunuz. Lastikle örneği ayırmak için iki tane tersi kullandım. Şimdi bakın iki tane ilmeğin yerini değiştiriyorum ve birlikte sağa doğru düz olarak kesiyorum. Daha sonra bir tane doluyorum. Bir tane düz, bir tane daha doluyorum. Bir, iki, üç, dört ve beş tane düz örüyorum. Daha sonra üç tane ilmeğim var bakın. Bu üç tane ilmeğin ortadakiyle baştakinin yerini değiştiriyorum ve bu üç ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Örneğimizin ortasını oluşturmuş olduk. Daha sonra yine bakın bir, iki, üç, dört, beş tane düzümüzü ördük. Bir tane doluyorum. Bir tane düz, bir tane doluyorum ve bu sefer iki ilmeği sola doğru düz olarak kesiyorum. İki tane ters, Ve kenar ilmeğimi alıp bu sırayı, ilk sıramızı tamamlamış oluyoruz. Arka yüzde hanımlar hiçbir şey yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bu doladıklarımızı da arka tarafta ters olarak öreceğiz ki ön yüze düz olarak gelsin. Ben şimdi arka tarafı örüyorum hanımlar. Ön yüzde görüşelim. Evet hanımlar, örneğimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzde yine ilk e, örnekte ilk sırada yaptığım işlemlerin aynısını yapıyorum. Bakın kenar ilmeğimi alıyorum. iki tane tersimi ördüm. Yine bakın iki tane tersimi ördükten sonra doladığım ilmekle yanındaki ilmeğin yine yerini değiştiriyorum. Benim ilmeklerimin yönü düzgün olmadığı için ikisini birlikte yine sağa doğru kesiyorum. Bir tane doluyorum. Bir düz, bir tane doluyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane düzümü ördüm. beş tane düzden sonra bakın kes üç ilmeği birlikte kesmiştim. Yine aynı yere geldim. Ortadaki ilmeği yine başa alıyorum. Ve yine üç ilmeği birlikte ortada kesmiş oluyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Yine bir, iki, üç, dört, beş tane düzümü ördüm. Bir doluyorum. Bir düz, bir tane daha doluyorum. iki ilmeği bu sefer sola doğru birlikte düz olarak kesiyorum. iki tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi örüp bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi yine arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet hanımlar, örneğimizin yine ön yüzündeyiz. Ön yüzde yine kenar ilmeğimizi alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane tersimi alıyorum. Daha sonra bakın kesme yapmış olduğum yere geldim. Bu sefer kesme yapmıyorum. Bakın bir, iki tane ilmeği birlikte, yani daha doğrusu iki tane ilmeği düz olarak örüyorum. Şimdi bir tane doluyorum. Bir tane düz, bir tane doluyorum. Bu sefer iki ilmeği birlikte hemen bakın bu beş tane ördüğümüz yere geldik. beş tane düzü ördüğümüz yere geldik. İki tane ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. bir, iki, üç tane düz örüyorum. üç tane düzüm ördükten sonra bakın ortada yine kesme yaptığım yere geldim. Yine baştaki ilmekle ortadaki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Üçünü birlikte düz olarak kesiyorum. Yine bir, iki, üç tane düz ördüm. üç tane düzden sonra iki tane ilmeğin Yerini değiştiriyorum ve birlikte sağa doğru düz olarak kesiyorum. Bir dola, bir düz ördüm, bir tane daha doladım, iki ilmeği düz olarak ördüm. İki tane tersimi, kenar ilmeğimi örüp bu sırayı da bu şekilde tamamladım. Gördüğünüz gibi. İki sırayı aynı ördük. Üçüncü sırada kesme işlemini baştan değil ortadaki ilmeklerden yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi arka yüzde hanımlar bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz örneğimizin görünüşü ön yüzde bu şekilde. Örneğimizde yavaş yavaş bakın ortaya çıkıyor. üç tane ajur oldu şimdiye kadar. Ee, şimdi örneğimizi örmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hanımlar örnek oldukça kolay örneklerden bir tanesi. E, bu arada ilmek sayımız hiç değişmiyor. Onu da söylemek istiyorum. E, örnek boyunca on dokuz e, ilmek şeklinde e, ilmeklerimiz e, olacak şişimizde. E, bunu arada kontrol ederseniz e, yanlış yapmamış olursunuz. Bu bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra yine örneğimizi yapmaya devam ediyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bakın iki tane tersimi ördüm. İki tane tersimi ördükten sonra bakın burada bir, iki, üç tane düzümüz oluştu. üç tane düzüm ördüm. Bir tane doluyorum. Bakın bu başta e, yapmış olduğumuz yanlarında iki tane dolama var. Görüyorsunuz ortada bir tane düz ilmeğimiz örnek boyunca devam ediyor. Bakın bir tane yine düzüm ördüm. Bir doladım. Yine bakın iki tane ilmeği birlikte yine sola doğru kesiyorum. Bu sefer bakın bir, iki tane ilmeğim örülüyor düz olarak. Bir önceki sırada üç örmüştüm. Şimdi iki tane ördüm. Yine bakın ortada e, kesme yaptığımız yere geldik. Bakın zaten bu düz çizgi şeklinde kesme yaptığımız yeri buradan da e, görebilirsiniz. Yine ortadaki ilmekle baştaki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Ve üç ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Yine iki tane düzümüzü örüyoruz. İki tane düzümüzü ördükten sonra bakın yine iki ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum.
Dediğim gibi ilmeklerin yönü, yön, ilmeklerinizin yönü düzgün değilse e, düzeltin. Benimki düzgün olmadığı için ben düzeltiyorum hanımlar. Bir tane doluyorum. Yine bakın burada e, baştaki ve sondaki şöyle bir tane düz çizgi şeklinde e, olan ilmeğimiz hep devam ediyor. Onda bir işlem yapmıyoruz. E, yine bir tane doladım. Bakın bir, iki, üç tane düzümü ördüm. iki tane kenar ilmeğimi ve bu sırayı da bu şekilde tamamladım. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Yine arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, yine örneğimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzde yine kenar ilmeğimizi alıyoruz. İki tane tersimi ördükten sonra bakın bir, iki, üç, dört tane düzümü ördüm. Bir tane doluyorum. Bir düz, bir tane daha doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Bir tane düzümü ördüm. Bakın burada bir tane düzümüz kaldı. Arada ördüğümüz iki ilmeği sola doğru kestik. Bir düz ördük. Yine bakın ortada e, kesme yerine geldik. Yine üç tane ilmeğimizi keseceğiz birlikte. Bakın yine kestik üç tane ilmeğimizi. Bir tane düz ördüm. İki ilmeğin yine yerini değiştiriyorum. Sağa doğru kesiyorum. Bir tane doluyorum. Bir düz, bir doluyorum. Bir, iki, üç, dört tane düz, iki tane ters, kenar ilmeğimi örüp bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane ajurumuz oldu bu sırada. Evet, bir sonraki sırada hanımlar son sıramızı yapacağız. Ee, yine arka yüzde bütün ilmeklerimizi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizin son sırasına geldik. Örnek e, oldukça kolay örneklerden bir tanesi. Daha önce dediğim gibi bu örneği hanımlar bağımsız olarak da kullanabilirsiniz. Bakın böyle e, etek uçlarında, e, kol manşetlerinde, yaka manşetlerinde kullanabileceğiniz böyle e, verevli verevli duran örneklerden bir tanesi. Bu ara örneği de değiştirebilirsiniz. Daha farklı bir ara örnek uygulayabilirsiniz. Örnek bağımsız olduğu için bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde e, kullanabilirsiniz. Gerçi yetişkin yeleklerinde zaten söylememe gerek yok. Çok güzel e, duran örneklerden bir tanesi.
Yani e, gönül rahatlığıyla kalın iplerle de ince iplerle de kullanabileceğiniz örneklerden bir tanesi. Unutmadan bu e, bilgileri de vermek istedim. Bakın bu zaten kalın iple görünüşü birazdan daha net bir şekilde e, göreceğiz. Şimdi örneğin hanımlar son sırasını yapıyoruz. Son sırada yine kenar ilmeğimizi alıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki tane tersimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane düz, bir tane doluyorum, bir düz, bir tane daha doluyorum. Zaten bu dolamalarımız bakın hep e, bu düz e, ilmeğin etrafında, yani başında ve sonunda devam etti bu şekilde. Şimdi dolamayı yaptıktan sonra yine iki tane ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Bakın üç tane ilmeğimiz kaldı. Bu üç tane ilmeğin yine ortadakiyle baştakinin yerini değiştiriyorum ve düz olarak birlikte son ortada kesme işlemini gerçekleştirdim. Ve yine iki tane ilmeğin yerini değiştirip bu sefer sağa doğru kesiyorum. Bakın bu şekilde. Başta hemen bir tane kesme yaptım. İki ilmeği sola doğru kestim. Sonra üç tane ilmeği birlikte kestim. Sonra iki tane yine ilmeği sağa doğru keserek, bakın yaprak gibi oluştu zaten ee, örnek. Ve bir tane doluyorum. Bir tane düz, bir tane doluyorum ve düz ilmeklerimi örüp örneğimizin son sırasını tamamlamış oluyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, bir dahaki, bir sonraki sırada zaten daha net bir şekilde anlatılacak. yedi tane ajur ama altı tane ajurumuz oluştu. Gördüğünüz gibi altı tane ajurumuz oluştu. İlmek sayımız hiç değişmedi. Hep on dokuz ilmek olarak kaldı. Şimdi hanımlar ben arka yüz örüp geleyim. Örnek daha net bir şekilde görünsün. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizin bütün sıralarını tamamladık. Örnek e, bu işlemlerden geçerek bir tane örneği oluşturmuş oluyoruz. E, gördüğünüz gibi örnek e, güzel ve kolay örneklerden bir tanesi. E, bir ilk, ilk etapta e, birkaç tane yaptığınız zaman e, oturacaktır ve kolay bir şekilde e, yapacaksınız. E, arada sadece bu ilmek sayılarını e, sayıp kontrol ederseniz e, iyi olur ilk e, yaparken. Şimdi hanımlar e, örneğin ikinci Şuradaki ikinci örneği ilk sırasını bir kere daha göstermek istiyorum. Bakın zaten burada da gördüğünüz gibi bu ortadaki kesme işlemlerimiz hep aynı şekilde devam edecek. Bunu da göstereyim şöyle, aklınızda kalsın. Şimdi ilk sıramızı, başlangıç sırasını, ikinci örneğin başlangıç sırasını göstermek istiyorum. Ya da e, videonun başına e, alıp e, aynı şekilde e, aynı şekilde ikinci kez izleyerek de yapabilirsiniz. E, ben şöyle bir sıra daha göstermek istiyorum. Kolaylık olsun diye hanımlar size. Kenar ilmeğimi ördükten sonra iki tane tersimi örüyorum. Bakın iki tane tersimi ördükten sonra hemen iki tane ilmeğin yerini değiştiriyorum. Birlikte sağa doğru kesiyorum. Sağa doğru kestikten sonra iki ilmeği düz olarak bir tane doluyorum. Bir tane düz, bir tane daha doluyorum. Şu e, şunu yaptık bakın şurada bir tane düzle birlikte bu e, örneği, bu ilmeği yapmış olduk. Bir tane daha doladım bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane düzümü ördüm. Bakın yine aynı yerdeyim. üç tane ilmeği tam orta yerdeyim yani üç ilmeği birlikte kesiyorum. Bunlar hiç değişmeyecek. Hep ortada üç tane ilmeği keserek yapacağız. Bakın tam ortaya geldi zaten. Yine bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek, bir tane doluyorum, bir tane düz örüyorum, bir tane doluyorum. Bu sefer iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. İki tane tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimi alıp bu ikinci örneğin kurulumunu yapmış oluyorum gördüğünüz gibi. Ee, arka yüzde hanımlar ben yine örne ilmekleri örüp geleyim. Ön yüzde daha net bir şekilde görünsün. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizi tamamladık. Ee, bu kalın iple görünüşü ikinci e, örneğin ilk sırasını da birlikte yaptık. Ee, daha sonra işte buradan e, yapabilirsiniz, devam ettirip e, örneği e, kurmaya devam edebilirsiniz. Gerçekten e, kalın iple de güzel oldu. Beyaz iple de çok güzel duran örneklerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bakın ince iple ve kalın iple görünüşü.
Bunu bebek hırkalarında ya bebek yeleklerinde çok güzel olacağını düşünüyorum. Beyaz rengin çok güzel duracağını düşünüyorum. Hem kız hem erkek yelekleri ve hırkaları için. Evet hanımlar, benim örnekle ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Kanalıma abone olup destek olup videolarımı des- izleyip destek olursanız ve beğeni ve ya da yorum yapıp yine destek olursanız sevinirim. Çektiğim videolardan haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum hanımlar. Bir dahaki videolarda e, buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.